Türkiye'nin farklı illerinden lise öğrencileri Türk Devletleri Asamblesi Simülasyonu Çalıştayı'nda bir araya geldi. Türk Devletleri Teşkilatı'nın yapısı ve işleyişinin anlatılması amacıyla düzenlenen çalıştay 3 gün sürecek.
Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi ve Hasan Ali Yücel Sosyal Bilimler Lisesi işbirliğinde düzenlenen Türk Devletleri Asamblesi Simülasyonu Çalıştayı Ankara'da başladı. Çalıştay'ın açılış töreninde OTA Halk Dansları ekibi sahne aldı. Ardından Türk Devletleri Asamblesi Simülasyonu'nun tanıtım filmi gösterildi. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Metin Orbay, dünyanın ağırlık merkezinin değiştiğini belirtti. Orbay, son dönemde yaşanan gelişmelerin Türk devletleri arasındaki işbirliğinin önemini artırdığını vurguladı. Hacı Bayram Veli Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Fırat Purtaş da lise gençliğinin Türk dünyasına ilgi duymalarının ümit verici olduğunu belirtti.
Türk dünyasının birliği ve Türk dünyasının ortak geleceği konusunda lise düzeyinde gençlerin ilgi duyması, bu konuya kafa yorması ve bu konuda kendilerini geliştirmeleri bizim açımızdan son derece olumlu ve Türk dünyasının ortak geleceği açısından ümit verici.
Hacı Bayram Veli Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Tayfun Haykır da Çalıştay'ın geleneksel hale gelmesini hedeflediklerini ifade etti.
Türk dünyasını gündemine alan, Türk dünyasına odaklanan Türkiye Cumhuriyeti'nin yetiştirmiş olduğu genç nesiller ortaya çıksın istiyoruz. Bu yıl tabii ki tohum ekiyoruz. Nasipse bundan sonraki gelecek yıllarda TÜRKAS'ın ikincisi, üçüncüsü yapıldığında, geleneksel bir hale getirildiğinde bu etkinlik sadece Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde ve bizim öğrencilerimizden müteşekkil olmayacak. Türk dünyasının sağlamış olduğu yine liseli öğrencileri belki Türkiye'de, belki onların kendi memleketlerinde misafir ederek TÜRKAS'ın devamlılık arz eden bir çalıştaylar dizgesi olmasını umut ederek bu çalışmaya başladık.
Çalıştay kapsamında 15 Türk devletini temsil eden 550 öğrenci 12 farklı komisyonda bir araya gelerek akademisyenlerden Türk Devletleri Teşkilatı'nın yapısı ve işleyişini öğrenecek.
Projemizin amacı aslında zaten Türk devletleri arasındaki işbirliğini lise düzeyinde gençler arasında 550 kişiyle arttırmak. Türkiye genelinden gelen katılımcılarla birlikte. Bu çalışma sonucunda katılımcılar bir deklarasyon yazacaklar, bir bildiri. Bu bildiride anlayacak nasıl işbirliği nasıl arttırılabileceği üzerine çalışmaları açıklayacak açıkçası.
Öğrenciler Türk dünyasının işbirliğini artırabileceği farklı alanlar üzerine belirlenen konuları ele alacak. Çarşamba günü sona erecek çalıştayda başarılı öğrencilere özel ödüller verilecek.
İşte bu danışmanların